Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte saha gezisi size oynuyoruz. Adımı Kartal yaptım. <laughs> Ben kartalları çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Ne Ruslarla dolu. Bir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tam iki virgül sıfır bin görüntülenmemiz var. Sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bunu bekleyeceğim. Ama siz abone olun, like atın. Abone olun ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. iki dakika hemen gelin. Arkadaşlar on iki tam on iki kişi de doldu. Şu an bir zombi. Bilme, şu an arkadaşlar bunu bilme, bilmeyenler kişiler için söylüyorum hemen. Bu bir zombi, yani okul. Ben bunu çok eskiden başarmıştım tabii. My name is Miss Karen. Hani benim adım Karen. Ya ben şimdi benim İngilizce sıfır yani. İşte okulumuza hoş geldin. Hoş geldin. İyi iyi çalışmalar ve to break hayatta ya okuyamıyorum. Benden bir şey olmaz. Okula keşfedelim. Ben buradan hemen şunu alayım. Bu her şeyi alıp biz geliştirmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar zor zamanlarımızda, yani zombiler bizi ısırdığında canımız azalıyor gördüğünüz gibi. Zaten herkes bilir bunu. Canımız azaldığı için her yerde Rus var. Al şunu. Hemen bir tane daha al. Şunu bir tane al. Ve bundan da bir tane daha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hop hop hop. Her şey, her yere dolanıyoruz vallahi. Biz şeyiz ha. En okulun en çalışkan ineklerinden biriyiz. Çünkü hocam bir dakika sınıfa gidelim mi? Bence sınıfa gidelim, evet gidelim. Biz akıllı inek öğrenciyiz, biz gidelim. Hocam özür dilerim, geç kaldım biraz hocam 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 hocam. Geç kaldım biraz, benim sıram burası. Ben niye her zaman en arkada oluyorum ya? Oh. Oturdum.
Bak tabii tabii arkadaşlar, ben buraya geçiyorum ya. Burayı herkes biliyor çünkü. Ama bilmeyenler için geçmeyeceğim. Ya ben İngilizce bilmiyorum. Yani hiç anlamıyorum İngilizce. Yani matem yani İngilizce öğretmeni gelse beni sınıftan kovacak yani. Atlamak için oy ver. Ben oy veriyorum. Fantastik ya. Fanta. Coca-Cola. Coca Cola yani. Keşke şu adamımız gibi. Arkadaşlar onu nasıl yapıyoruz dersek nasıl yapıyoruz dersek her şeyi tamamladıktan sonra onlar masamıza geliyor. Yani her şeyi tamamlayan, yani bunu yüz kere tamamlıyor. Her yer Rus olmuş. Hoca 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 iki saniye sınıftan çıktığı zaman biz maymun sesi çıkaran da var. <laughs> Deprem sesi de çıkaran var. Ben Bebe. Uy, abi elli dokuz değil kaç değil? elli dokuz doksan sekiz Allah. Hoca bir anda geliyordu ya hemen sıra. Arkadaşlar bizim sınıfta bir Volkan Hoca var. O bizi öğretmen geç geldiğinde o bizi kontrol ediyor. Canavar gibi konuşuyor adam. Sıra olarak sakla. Arkadaşlar canavar gibi konuşuyor adam böyle. Eğer seni yakaladı. Ha, zombi misin? Niye böyle konuşuyorsun diyorum. Ama içimden söylüyorum bunu. Yani hoca beni döver doğru. Ama hoca ciddiyim böyle. Seni yakaladım, sen bununla uğraşıyordun diyor. Ama iyi bir hoca. Azerbaycan yazmak istiyorum. Benim boyum sana bir Ali. Tamam tamam yazacağım. Sizler için yazıyorum. Benim boyum olsa da olmadan olmasa bir elli. Benim boyum sana bir elli, seni kaldırıyor yukarı bir elli. Ben muhabir traktör kaçıyorum. Kafeteryaya gidiyor. Acılara yürüyor kork. Sınıfta otuz otuz tane acı biber yiyen acı biber yiyen e, Fırat'ın gece mesai mes, mesa mesaisi. Aman aman. Ya internet ya. Ulan internet.
Arkadaşlar ben bunları saklayacağım yani bu yemekleri, mesela bu çörek. Ya bu çörek değil. Bu bandaj. Saklayacağım, her yer mavi. Herhalde biz, biz bunlarız. Kapat. Zombiler gelir içine saklanır, sonra bir tane döver bizi. Yani laciverti görürüz yani. Lacivert değil de sarı kırmızı, sarı kırmızı ve siyah beyazı görürüz yani. Bunları kapatmam ne zormuş. Kulüp biraz keşfedelim aga. Diyorum ben. <laughs> Blok Cola, Coca-Cola, Escolap. Ana, ana. Zengin oldum, zengin oldum. Aha. Bakalım sınıfta kaç kişi kalmış. Tarih, bilim sınıfına git. Ben bilim sınıfı severim ben, bilim. Sizde tarih, tarih. Tarih bölümü. Apav! Onlar da ne? Evet arkadaşlar. Şeyler onlar. Ee, arkadaşlar daha yedi dakika. Hemen biz zombilerin olduğu yer tarafa gidiyorum hemen. Evet arkadaşlar ben biraz cipi cipi çapa çapa yaptım. Bakalım zombiler gelmiş mi? Cipi cipi çapa çapa dubi dubi da ba da. Dubi dubi. Aha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Allah deprem. Hoca da hiç sakin öyle. Sanki hayatında yirmi kere zombilerden kaçmış da. Arkadaşlar bir bir bin de like'ımızı atamıyor. Aha. Aha. Aa benim kafam niye karışmıyor? Hocam açmayın. Hocam. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca da kız gibi tövbe. Ben seni zombi sandım. Çıkış yolunu bul. Ya benim kafam niye kaşınıyor ya? Bana benzeyen bir tane şapkalı var ha. Allah belanı versin.
Heh. Çok korktum arkadaşlar. Acayip korktum. Korktum ben. Korktum değil. Şunları ara. Vallahi çok korktum zombilerle kalacağım için. Vallahi bir anda zombilerle aleykümselam baba deyip çay içiyor. <laughs> Çok komik olurdu. Buradan bile blok kolayı görebiliyoruz. Bunlardan bir... Ee, burnum kaşındı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan gidiyoruz. Bir şey var, onun üstünde zıplayacağız. Aa bak bunun üstüne zıplayacağız. Hepiniz gelin. Kafam kaşındı ya. Zıplayın. Bana durun. Durun durun. O ağırlıktan kırılacak. Ha müdürün odasında. Müdür zombi olacak mı acaba? Evet arkadaşlar buldum. Kemik var şurada. Ve o kaşındırıyor. Cidden hocam gitmeyin. Hocam ben de giderim. Hocam gitmeyin. Hocam gitmeyin. Hocam sakın oraya gitmeyin. Öğretmenim orada iyice iyi şeyler yaşanıyor. Şınav çekiyor. Lan şey şınav çekiyor. Hayır. Zombi şınav çekti ya. O kadar mı kaslı zombi olur? <coughs> Arkadaşlar ben tuvaletteki bölümü istiyorum. Hatta şu almışlardı. Ee, e işte burada bilgisayardan bir şey o kadar zombi saldırısı geliyormuş. Ben tabii müdürüm ben. Müdür o değil, ben oldum hatta. Yeni müdürünüz benim. Tabii gel. Ben pilotum ben. <laughs> yüz kırk mı? Ben almıyorum ha. Paramı geri istiyorum. Evet, paramı geri istiyorum.
Breaking ne işte böyle. Breaking News. E, zombiler işte şehre atak yapıyor. Biz de onlara bir atak. Bu, bu... E, arkadaşlar ben birinci sınıftayken benim Ömer diye bir arkadaşım vardı. <laughs> Ben ona iki bin otuz beşte zombi geleceğini söylemiştim. Tabii ki de arkadaşlar yalan. Geleceğini söylemiştim. Ondan sonra o da kardeşine söylemiş arkadaşlar. Kardeşi de inanıp gece <laughs> odasında ağlamış. Yani niye çocuğa malzeme dolabı nerede ben bilmiyorum. Mal malzeme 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 diye okunuyor. Ya bir internet var ya, şu internet. Abi elli dokuz T L K T L. Müdür burada. Malzeme malzeme burada. Abi elli dokuz T L K T L. Yoksa Breaking ikideki Breaking birdeki şey var işte. Bence Levle ile daha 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 sert girebiliriz böyle. Pardon, seni zombi sandım. Tarih hocası var. Bir de tarih mi bilim mi hocası vardı burada. Heh. Hepiniz öp. Arkadaşlar cidden sınıfınızda bir tane manyak var bir de size her zaman saldırıyorsa bir yerden taş falan yani levye falan bulup kafasına böyle dört saat sonra mı? Ben dört saat sonra uyurum ben. dört saat sonra bunlar nasıl yaşadı? Arkadaşlar işte kapı çalacak veya zombi gelecek veya bir tane adam gelecek. İşte arkadaşlar zombi gelecek, sonra arkasından bir tane adam böyle piu diye vuracak onun kafasına. Ölecek zombi, zombi o da yakışıklı güvenlik olacak. Yani yakışıklı güvenlik dediğim izleyin ve bakın. Tak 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 kapı çalacak şimdi. Benim arkadaşlar ses. Azıcık aç. Ben hazırım valla. Levye ile vuracağım ben. Gel. Çok ses açmışız. Onu Ha, bizim hocamız değil miydi bu? Dondurmayı çok severim. Aa, gel gel. Aa. Erkek adam korkmaz ulan. Nerede? Ya kaçıyor bu bizden o. Dondurmayı çok severim. Ya hak. Yakışıklı güvenlik nerede? Hıh. Ya yakışıklı güvenlik gelse de şunu öldürse. Gelecek ama birazdan gelir. Ben yakışıklı güvenliği aradım şimdi. Gerçekte değil ama oyunda. Hı, yakışıklı güvenlik. Biraz yakışıklı polis değildi. Çünkü polis geliyordu. Hı, yakışıklı polis. Hı. Arkadaşlar ben buraya geçiyorum. İşte arkadaşlar yakışıklı polisin geldi ya. Uyuyor yakışıklı. Yakışıklı güvenlik. O yakışıklı abi sen de mi zombisin? Al o zaman. Al. Al. Beni düşürdüler seni aptal. Niye o zaman gelmedin? Benim orada var ya bir tane zombi var ya bir tane puat diye kafam vurdu. Öldüm orada düştü. Şimdi gelip burada bir çörek dave. Al çörek. Aa, adamı çörekle dövüyoruz. Ne? Bu adam beni dövüyor. Sıfır ver. Bu adam bana sıfır veren adam değil mi? Ne? Vı vı. Arkadaşlar ben buraya geçiyorum çünkü çok uzun süre bekledik. Arkadaşlar bir şey var. Allah. Kapıyı kırma. Biz, ben sadece Allah'tan korkarım. Ya hak. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Allah bismillah. Hırsızcı. Dalın lan, dalın. Hırsızcı Allah'tan korkarım. Dalın lan. Daha fazlası. Eh. Yarısını ben kırdım. Eh. Eh. Çabuk gelin aptal. Aptal polis. Allah. Gel buraya.
Ha. Bu ne ya? Ben buraya az önce geçmiştim. İyi. Aman. Aman değmeyelim. Vallahi bizi öldürürler. Hop. Ha. Pardon ama yardım edin. Yürüyün gidin. Aman. Ya bu ne? O zombi hala beni dövüyordu orada. Arkadaşlar size mükemmel bir haberle geleyim mi? Şey yapacağım şimdi. Tabanca kalıcı değil. Burada işte bir adam çıkıyor. Sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi bir zombi göstereceğiz. Burada bakın geliyor. Bir anda sıçrıyor arkadaşlar yüzümüze. Selam. Zombi. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar maalesef öldük. Adam bize roket attı, öldü. Ama abone olabilirsiniz. Ama bu ne? Bu ne be? Yine nasıl öldüm? <laughs> Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay.